Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Babudu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tarafta Bayan Doktor, bir tarafta Fakir Bebiş abiş var. Onlarla Skyblock Adası, Skyblock Adası kapışması yapacağız. Adını unuttum ya. Bu videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, Pofuduk'un dediği gibi de bugün karşımda fakir bebek var ve burada taş blokları kapışması yapacağız. O zaman başlayalım mı fakir bebek?
Yeneceğim seni.
Yeneceksin tabii, ben seni biliyorum, hile yapacaksın sen.
Yo.
Göreceğiz. <laughs> Hadi
Hadi bakalım göreceğiz, ben yeneceğim.
başlayalım. Başlıyoruz ha Pofuduk.
Tamam.
Başta başta bile.
Hop şuradan sandığı açalım. Aa, meşale ile kürek çıktı. Ya meşale ne alaka ki? Neyse şuraya koyayım ben meşaleleri de renkli olsun. Yeneceksin tabii, hile yapıyorsun çünkü.
Yo işte bile hiç öyle bir şey görülmemiş dünyada.
<laughs> O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım.
Tamam başlayalım. Başladım. Aha.
Aa, aa, benim küreğim kayboldu.
Kürek, torç. Benimki burada. Ben başladım.
Neyse ben topraktan kırıyorum o zaman, yapacak bir şey yok.
Oy!
Ne oldu?
Çıkana bak. Bak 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 bak.
Oha ya, şansa bak ya, inanmıyorum sana ya. Öf, ben de kıracağım.
Evet.
<gasps> Allah ya.
<laughs> Şöyle. Oo. Şimdi Pofuduk'u kurtaran kazanıyor değil mi?
Yok, Pofuduk bize bu oyunu hazırlamış, biz birbirimizle kapışacağız.
He. O zaman sen beni yenemezsin ki.
Ne?
Birbirimizin yatağını kıran mı kazanıyor?
Allah öyle. Hadi oynayalım ya.
Tamam.
Ben korktum. Pofuduk tam anlatmadı. Bir daha soralım istersen.
Olur. Soralım Pofuduk. Kim nasıl kazanıyoruz? Yatağı kırmamız mı gerekiyor?
Evet abi, daha durman gerekiyor.
Tamam. O zaman senin kazanma şansın yok ki.
Ne demek yok ki?
Çünkü ben profesyonel bir kılıççıyım.
Ne demek profesyonel bir kılıççı ya?
Bak kılıcım.
Bakayım.
Aa, elindeki ne öyle? Hey!
<laughs>
Olmaz.
Ne oldu?
Bir dakika. Ben daha kırmıyorum o zaman. Sen kırmadan kırmaya gitmeyeceğim.
<laughs> Şunları atıyorum ben. Ben bunları kullanmam ya. Bakayım başka. Yay kalsın, yayı kullanırım. Şöyle kırmaya devam edeyim. Aa, tavuk çıktı bir sürü.
Oo, elmas kılıç. İstiyor musun abla, vereyim mi?
Olur, atsana.
Yo.
<laughs> Oha.
Şaka yapmıştım.
<laughs> Ya fakir bebek ya. İnanmıyorum sana.
Aha, ama sana bir hediyem var.
Ya bana hep bir şeyler çıkıyor. Hiç güzel bir şey çıkmıyor ki.
Bak bak gel. Ay aşağı düştüm, öldüm. Nasıl oldu ya?
<laughs> Sakarsın. Sakar fabrik. Allah. Ben ölüyorum. Allah. Bunlar ne ya? Ben bunlara basarsam ne olacak şimdi? Neyse dur. Allah. Allah. Patlıyor muyuz? <gasps> Patladı ya. Benim bura patladı. Ne olacak şimdi?
Patladı mı? Dur, sana bir hediye vermeye geleceğim şimdi. Al abla.
Ne vereceksin?
Sana bu hediyeyi de başka kimse vermez.
Ne o?
Al bakalım.
Ay ya ama ya. Hile yaptın.
<laughs> Aha, okey buldum.
Bak hilecisin. <laughs>
Şimdi yandın sen.
Atma atma, dur, önümü göremiyorum.
Oo, action!
Dur dur.
<laughs> Önümü göremiyorum.
Beni kimse yenemez.
Ben önümü göremiyorum ki seni göreyim.
Düzeldi mi?
Yo, düzelmedi.
Tamam düzelince söyle öyle ok atarım.
<laughs> İnanmıyorum. Bak benden ne çıktı. Gördün mü?
Ne çıktı? Dur bakayım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burası niye hala düzelmedi?
Hop! Düşün!
Allah.
Yatağını var işte, kıracağım yatağını şimdi senin.
Yatağını kıramazsın. Pofuduk beni koru.
Hayır ya.
Allah. Pofuduk benim yatağımda oturuyor. Ne yapıyorsun burada?
Abla senin yatağını koyuyorum işte. Fakir abi gelip kırmasın.
Allah. Ne oluyor lan?
Ok atma.
Ya atma, ben önümü.
Bir tane atayım mı?
Hayır, ben önümü görmüyorum. Bak bak, sinir olmaya başladım ha.
Tamam.
Ya bana kötü şeyler çıkıyor. Bu ne ya? Dur şunları.
Aa, bana da iyi şeyler çıkıyor işte bu. 33'e. <gasps> Yayımı aşağı attım.
Neyi aşağı attın?
Yayımı aşağı attım yanlışlıkla. Versene abla senin yayını.
Yok ki benim de yayma.
Ya var dedin az önce.
Yo, ne alaka? Bak bende fakir eşyaları var. Aşağı atıyorum, görüyor musun?
Gördüm. Onlar gayet zengin eşyası var.
İşte bile. Şunları arkadaşlar şöyle koyacağım.
Aa, kazma buldum.
Şunu da şöyle koyacağım.
Oy, elmas. Oy, oy, yay buldum.
Elmas mı?
Mükemmel bir yay buldum. Hem de güçlü bir yay. Allah! Sonsuzluk oku var. Sonsuzluk oku var içinde.
Ay. Sonsuzluk oku mu var?
Evet, istediğim kadar ok atabiliyorum.
Allah. Pofuduk ya nasıl olacak şimdi?
Vallahi abla Allah yardımcın olsun.
Bak.
Aa, yayın varmış, hani yoktu. Yalancı. Bak sen.
<laughs>
Sana göstereceğim şimdi gününü.
Peki bak.
Aa, hile, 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 hile.
Pofuduk. Pofuduk. Pofuduk.
Saymam, saymam. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Abo bu ne çıktı böyle ya? <laughs> Bir şey söyle.
Ben kazanacağım.
Bebiş sana pantolon geldi, onları bana ver. Pofuduk.
Tamam tamam al abla.
Ver bakayım, hemen çalıyorsunuz ya, bu ne ya?
Arkadan gideceğim şimdi.
Şunları atayım. Şunları da giyeyim.
Şöyle görmedi. Şöyle yapsam. Böyle yapsam.
Nerede bu? Nerede bu? <gasps> Gördüm.
Hayır.
Gördüm, gördüm.
Bana vurdu.
Çık oradan. İn oradan.
Hayır. Yemeyeceğim. Kıracağım yatağını.
Bunun şartelini çekerim, havaya uçarsın bak.
Yok, hiçbir şey olmaz. Hop hop hop. Bak üstüne çıktı. Bak şimdi öldüreceğim seni. Hayır. Ben de düştüm. Ben de düştüm. Gel buraya. Ah, öldüm.
Ne oldu fakir? He? Sen de uçtun. Hop vuramaz ki.
Sinirlendi. Ah, nasıl ya?
<laughs> Vuramaz ki.
Nasıl? Gel buraya.
Hop vuramaz. <laughs> Hop vuramaz ki. <laughs> Şuradan kırmaya devam edeyim.
Vuracağım. Vuramadım. Görürsün şimdi sen o zaman gününü. Ay, gene düştüm ya.
<laughs> Sakar'ın yanında kala kala sen de sakarlaşmışsın ama ha.
Allah ya, hep bu Sakar yüzünden.
Bir sürü at geldi. Hoş. İnin bakayım burada. <gasps> Vurma vurma vurma. Allah canım çok gidiyor. Allah.
Oo, şöyle yapacağım, vuracağım, vuracağım. Hop buraya gelirim. Buradan nasıl kaçacaksın? Böyle vururum seni.
Allah.
Okla öldüreceğim. Hop, al bakalım.
Nerede bu ya?
Al bakalım. Hadi kaçma.
Vuramıyor ki. Vuramıyor ki. <laughs>
Ya at çekilsene ya. Hı. At.
Ya dur dur tamam.
Vurdum.
Allah ölüyorum.
Tamam şimdi öldüreceğim. Gelip koşarak öldüreceğim. Hop geldim geldim.
Ben burada kaldım.
Geldim. Gel bakın buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Neredesin? Aa işte burada.
Allah.
Gel gel.
Çıkar.
Ne oldu?
Dur, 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 dur. Nerede bu?
Aa pofuduk bana vuruyor. Aa, kafam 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 kafam. Aa kafam kafam kafam.
Allah.
Hayır hayır olamaz.
<laughs> Evet, öldürdüm.
Hayır.
<laughs> Sinirleniyor, şuna bak.
Göreceksin gününü şimdi sen.
Allah.
Göreceksin gününü. Patates mi? Aşağı git bakayım. Aa atamadım. Aa git bakayım.
<gasps> İnanmıyorum sana. Öldüm ya. <laughs> Ama fakir, sen hile yapıyorsun.
Yo işte bile kapışıyoruz.
Hiç de bile. Bana öyle yaylar çıkmıyor, sana nasıl çıkıyor?
Ben bilmem. Pofuduk da bana ok atıyor bak.
Pofuduk karışma ya.
Tamam ya, karışmıyorum, canım sıkıldı, ne yapayım? Oyun oynayacağım ben de.
Tamam sonra oynarsın, bak biz burada yarış yapıyoruz. Hani yay yok, ok yok bunlarda ya. Neyse kırmaya devam edelim. Hep gereksiz şeyler çıkıyor bana. Şuna bak. Bu ne ya?
Ya. Aa, aşağı uçtum.
Nasıl aşağı uçtun? Allah çıkartma.
Ender böyle aşağı attım yanlışlıkla.
Ender Pearl'ü aşağı mı attın? <laughs>
He, sana gelecektim, arkana gelecektim, aşağı attım.
Benim bura full doldu. Ben ne yapacağım şimdi? Neyse hızlı hızlı gitmem lazım. Şöyle hemen hızlıca çekiyorum.
Geldim geldim geldim. Aa, aşağı gideceksin şimdi.
Hayır hayır.
Aa, nasıl? Hayır, yatağımı kırdı.
Allah Allah Allah.
Yatağımı kırdı. Aşağı gideceksin.
Kırdım kırdım kırdım.
Hayır.
Alamadım alamadım. Aldım. Allah.
Nereye gidiyorsun ya?
Ay.
Ben kazanmam lazım.
Öldürdüm.
Git aşağıya. Bay bay.
Ben aldım, ben aldım.
O, kim kazandı? Sen mi kazandın?
Evet.
Yok saymam. Bana ne hile var saymam. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bak yatağım bende.
Bana ne? Bana ne?
Neredesin? Bak bak.
Yok bana ne?
Bak bak.
Bana ne? Bana ne? Senin yatağında ben alacağım şimdi o zaman. Bana ne?
Bak bende.
Bana ne? Bana ne? Ben de kazanacağım.
Benim yatak yok ki.
Hop ben de aldım. Yo seninki de bende artık.
Hani nerede?
Hop ben de kazandım. Aa bak elimde elimde. Bak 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 bak. Hayır hayır. Hileci. Bana ne? Oynamıyorum da. Oynamayacağım.
Tamam tamam küsme. Tamam gel, sen kazandın gel. Gel hadi gel. Neredesin gel.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Hop geldim.
Hoş geldin.
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Tabii ben kazanacağım. Benden başka kim kazanacak? Ben en iyisiyim.
En iyisisin tamam.
Hop. Tabii ki.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Hop.
Fakir bebek kazandı diyelim ama kazanmadı çünkü onun...
Hey ne? Bir şey mi dedin?
Yo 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 demedim asla.
Hı, tamam tamam.
Bu videoya <laughs> yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Fakir bebek mi kazandı yoksa ben mi kazandım? Videolarda yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın ve de önümden çekilsene be.
Hı.
Atarım bak.
Hı. Hayır.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.